Arkadaşlar bugün Dude Theft Wars indireceğiz. <clears throat> Google arama yerine Android Oyun Kulüp yazıyorsunuz. Ben buraya zaten linkini koyacağım. Ee, Dude Theft Wars, şu arama yerine Dude Theft Wars yazıyorsunuz. Siz bulamadıysanız. En üsttekine basıp altı iniyorsunuz. Bakın şu Dude Theft Wars Auto ve sıfır dokuz nokta sıfır mod, işte ona basıyorsunuz. Sonra iki, altı saniye bekliyorsunuz. Burada A P K indir diyoruz. Sonra arkadaşlar iPhone olanlar için bakın, Android olanlar için bir tane <clears throat> yuvarlak, <clears throat> yuvarlak, kare ve ters üçgen bir tane tuş var. Androidler ters üçgene bassın. Şimdi iPhone'ların ne yapacağını gösteriyorum. <clears throat> Bakın geliyorsunuz. Bak burada lütfen bekleyin iki saniye bir saniye diyor ya. A, a, <clears throat> lan tövbe estağfurullah. Şu A P K dosyası indire basıyorsunuz. Şey iOS'lar. Sonra yukarıda bir tane çarpı işareti var. Buraya basıyorsunuz. Bura, bura geliyor. Android'lerde Android'lerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben Android'im. İşte o kare, Android'ler o kare, ters üçgen gibi bir şeyler var. O ters üçgene basıyoruz. Ters üçgene basınca direkt bu sayfaya atıyor zaten. Sonra bunun ortasına basıyoruz. Şöyle altta bir tane yazı çıkacak. O birazdan gider. Ha, gitti. Pardon. Gitti. Şöyle e, şu alttaki beyaz şeye basıyorsunuz. Tekrar dosyayı indir diyorsunuz. Siz burada indir çıkacak. İndire basın. Sonra arkadaşlar şöyle ben Dude Theft Wars'ımı sileyim. Gerçek Dude Theft varsa silin arkadaşlar. Benim V P N'im açık değil şimdi. V P N açmayın. V P N olunca çok kasıyor. Ben indirenlere hemen şey yapıyorum. İndirenler Dude Theft Wars. Şimdi uygulama hazırlanıyor. Bilinmiyor diyor. Bunu yükle diyoruz. Dude Theft Wars yükleniyor arkadaşlar. Bu para hileli. Para hileli mi bilmiyorum. Ee, İnşallah para hilelidir. Şöyle indiririz. Öyle bitti basın. Ondan sonra bakın Dude Theft Wars'ımız geldi. Şimdi arkadaşlar Part ikisinin gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like atın. beş like atın. beş like gelirse part iki gelir, görüşürüz. beş like gelmezse de gelir. Hemen birazdan part ikisini çekeceğim zaten, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bildirimler açın bir de.